Gerçekten çok sayıda virüs enfeksiyonu hala çocukları epey zorluyor ama bu arada evet, sürpriz bir şekilde beşinci hastalık sayısında bir artış gerçekten var. Bunu ben hem kendi pratiğimde görüyorum hem de e, değişik yerlerde çalışan arkadaşlarım söylüyorlar. Solunum yoluyla bulaşan bir hastalık olduğu için okulların açık olduğu dönemde, yani kışın, işte erken ilkbaharda, sonbaharda bulaşmanın kolay olduğu dönemlerde e, genellikle birazcık daha fazladır ama sanki bu sefer birazcık daha bir artış gösterdi. Bazen başka virüs enfeksiyonlarıyla karışır. İşte kızamık, kızamıkçık gibi, hatta kızılla karışabilir. Ya da bazen de alerjik olaylarla karışabilir. Yanlışlıkla bir sürü alerjik e, ilacı kullanan beşinci hastalığı olan çocuklar söz konusu. Beşinci hastalığı kimlerde görüyoruz? Onu okul çocuklarında görüyoruz. Yani beş ile on beş yaş arasında e, ilkokul, ortaokul çocuklarında görüyoruz. Döküntünün çok tipik özelliği var. E, bir kere hafif bir ateş var tabii ki. Çok yüksek olmaz genellikle. otuz sekiz buçuğu pek geçmez. Bunun dışında e, döküntü çok tipiktir. E, özellikle başlangıçta yanaklarda, şu bölgelerde tokat atılmış gibi diye tanımladığımız bir kızarıklık vardır. Buna işte megal eritem, büyük kızarıklık anlamına gelen bir tanımlama da yapılır. Bu epey bir birkaç gün böyle devam eder. Ondan sonra bir ikinci hecme olur. Bu sefer kolların, bacakların dış yüzlerinde döküntüler ortaya çıkar. Gövde genellikle tutulmaz. Sonra bir üçüncü hecme, bu sefer bu döküntüler böyle dantelimsi bir hal alır ve bütün bu süreç işte aşağı yukarı bir hafta on gün kadar sürer. Tam ha geçti artık derseniz tekrar döküntü olur. Yani böyle e, arka arkaya birkaç periyot şeklinde gelir. E, sıcakta artar. Mesela banyo yapıldığı zaman hava çok sıcaksa, e, ortam çok sıcaksa e, artar. Birazcık kaşıntı olabilir. O yüzden de bazen alerjiyle karıştırılabilir gerçekten. Sonuçta bir virüs enfeksiyonu. Parvovirüs B on dokuz dediğimiz, çok eskiden beri bildiğimiz bir virüs. Beşinci hastalık e, oldukça selim seyirli bir hastalık. Yani öyle pek fazla komplikasyonu falan yoktur. Yanaklarda kırmızılık olması bir başka hastalıkla karışabilir. E, kızılla karışabilir. Gerçi kızılda ateş çok daha yüksektir. Bu ikisinin arasında bazen bir ayırıcı tanı yapmak gerekebilir. Mesela kızılda ciddi bir anjin olur. Beşinci hastalıkta böyle bir şey olmaz. Ama yani beşinci hastalık olduğundan eminseniz tabii öyle çok da e, acillere falan gitmenin alemi yok.
E işte ateşi varsa belki bir e, basit bir ateş düşürücü, e, kaşıntısı varsa bazen olur. E, küçük bir antihistaminik kaşıntı dindirici bir ilaç verilebilir. Sonuçta bir virüs enfeksiyondan bahsediyoruz. Yani bir e, özgün bir tedavisi yok. Pek çok virüste olduğu gibi. Büyük çocuklarda eklem iltihabı ya da eklem ağrıları yapabilir. Diyelim ki aynı sınıfta çok fazla kişi varsa böyle işte mümkün olduğu kadar mesafeleri açmak, hatta maske takmak, yani ille korunmak istiyorsanız ve çevrede çok fazla solunum yoluyla bulaşan bir virüs enfeksiyonu varsa eh o zaman maske taka, takmanız gerekebilir. Başka virüs hastalıklarına göre daha az bulaşıcı bir hastalıktır. Onu da söylemek istiyorum. Çok korkulacak bir hastalık değil. E biliyorsunuz bir de altıncı hastalık var. Bu da karışıyor. Şimdi altıncı hastalık farklı bir şey. Bu küçük çocuklarda, yani altı aylıkla iki yaş arasında olan çocuklarda görülen bir hastalık. Ne yapar? üç gün yüksek ateş yapar, ciddi yüksek ateş yapar. Başka hiçbir bulgu yoktur. Dördüncü gün ateş düşer ve bir günlük bir kızamık gibi bir döküntü çıkar. Bunu kimlerde görüyoruz? Küçük çocuklarda, bebeklerde görüyoruz. Pandemiden beri biz iki yıldır e, sonbahar, kış ve ilkbahar aylarında inanılmaz çok solunum yolu virüslerini çok gördük. Yani çocuklar çok sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiler, zatüre, bronşitler geçirdiler maalesef. Umarım seneye böyle olmaz ama bu sene çok hastalandı çocuklar. Gerçekten çok hastalandı. Tabii bunların komplikasyonları oluyor. Yani siz bir solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğinizde arkasından bir işte kulak enfeksiyonu bunu takip ediyor. Bazen zatüre takip ediyor gibi. Ee, yani solunum yoluyla bulaşan virüslerin sıklığında ciddi bir artış oldu. Keza influenza'da bir, e, özellikle influenza tip B'de bir artış oldu. Şimdi artık yavaş yavaş onlar da havalar ısındıkça sönümlenecek diye umuyoruz.